XTB'den herkese günaydın. Günün önemli ekonomi gelişmelerine bakacak olursak Almanya tarafından gelecek perakende satış rakamlarıyla güne başlıyoruz. Perakende satış rakamlarının aylık bazda %1 artış göstermesi beklenirken yıllık bazda %0.9'luk bir artış bekleniyor. Bugün Türkiye'den tüketici güveni anketi yayınlanacak ve tüketici güveninin 73.7 olması bekleniyor. Aynı zamanda turizm gelirleri açıklanacak. 4 milyar 800 milyon Türk lirası bir turizm geliri gerçekleşmişti geçtiğimiz ay. Bu ayki seyrine bakacağız. Almanya tarafından işsizlik oranı açıklanacak ve %6.7 bir işsizlik oranı bekleniyor. Avrupa Birliği'nin genelinde işsizlik oranı açıklanacak %11.6 seviyesinde. Bugün Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki TÜFE oranı açıklanacak. Beklenti %0.50. Bütün bu verilerin kurlara olası etkilerini xtb.com.tr internet sayfamızdaki raporlarla takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.